Herkese merhaba. Günümüzde IT sektöründe sıklıkla kullanılan Slack nasıl kuruldu biliyor musunuz? Şimdi siz abone olurken ben de anlatıyorum. Slack bir zamanlar bir oyun projesiydi. Ama sonra şirket tarihinin en akıllı dönüşümünü yaptı. 2009'da Tiny Speck adında küçük bir oyun stüdyosu vardı. Kurucusu Flickr'ın da kurucusu olan Stewart Butterfield. Yaptıkları oyun Glitch başarısız oldu ama oyun için geliştirdikleri iletişim aracı inanılmaz işe yaradı. Ekip bu iç aracı alıp yeni bir ürün yaptı: Slack. Yani Searchable Log of All Conversation and Knowledge. 2013'te piyasaya çıktı ve kısa sürede e-mail katili olarak ün kazandı. Çünkü şirketlerde çalışanlar onu sevdi, kullanımı kolay, hızlı ve entegre. 2019'da halka açıldı ve 2021'de Salesforce tarafından 27.7 milyar dolara satın alındı. Bugün Slack artık bir sohbet uygulaması değil, Salesforce'un dijital beyni. Yapay zeka ile toplantıları özetliyor, mesajlardan görev oluşturuyor ve işletmeleri daha verimli hale getiriyor. Artık Slack bağımsız bir girişim değil, Salesforce'un dev bulut ekosisteminin merkezinde. Bir oyun fikrinden doğdu ve bugün milyarlarca dolarlık kurumsal bir güç haline geldi. Dinlediğiniz için teşekkürler.